Evet, bugün Brawl Stars'ta nasıl Tick'le pro olunur? Evet, bu hepsi. Bildiğiniz gibi melek şeytan geldi. Melek özelliklerinden buradan kendi kendine ulti doldurmayı seçiyoruz. Tick sınırsız mermi oluyor, bir de kendi kendine ulti doldurmayı seçiyoruz. Maça geç artık amına koydum dediğinizi duydum. Şimdi geçiyorum maça. Dur dur bir dakika. Barley'cin. Evet, bir Brawl Stars gerçeği. Botlara karşı gerçekten herkes kötü oynuyor. Ben tek kötü oynamıyorum. Geliyorum. Ya da gelmiyorum bu kadar. Bu sefer bittiniz oğlum. Barley gel buraya Barley. Barley. Hey hey. Peki Barley. Hey Carl. Sen yapma bari Carl. Barley bana bulaşmak istemezsin Barley. Şunu yapacağız ya. İşte bu. Gördüğünüz gibi yıldız oyuncum. İşte bu. Hey dostum, niye oynamıyorsun? Tek başıma maçı taşıyorum. Dostum oyna artık lanet olsun. Sanırım beni duydun galiba Kaze. Ortalığı anasını ağlattıktan sonra Tick. İşte bu dostum. Harika. Trick shot geliyor. Trick shot geliyor. Üzgünüm dostum.
Senin kafanı sikeyim.
Evet arkadaşlar. Acemi almışım. Bana istek atarak bana yüksek kupalı bir arkadaş olabilirsin. Evet bu kadar.